İşitme Engelliler Haber Bültenimize hoş geldiniz. Türkiye, İtalya ve İngiltere Savunma Bakanları İstanbul'da bugün bir araya gelecek. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın ev sahipliğindeki toplantıda Ukrayna'daki son durum ele alınacak. Ayrıca savunma ve güvenlik ilişkileri masada olacak. Bakan Akar telefonla görüştüğü Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov'la da sivillerin tahliyesini ele aldı. Açıklama Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapıldı. Bakan Hulusi Akar'ın İtalya Savunma Bakanı Lorenzo Guerini ve İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace'la İstanbul'da bir araya geleceği belirtildi. Üçlü toplantıda ülkeler arasındaki savunma ve güvenlik ilişkileri masada olacak. Bölgesel gelişmeler üzerinde görüş alışverişinde bulunulacak. Savunma Bakanları toplantısında Ukrayna'daki son durumda ele alınacak. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Rusya-Ukrayna Savaşı ile ilgili telefon diplomasisini de sürdürüyor. Ukraynalı mevkidaşı Oleksiy Reznikov'la görüşen Akar, diplomatik çözüme yardımcı olmak için ateşkes ilan edilmesinin önemini vurguladı. Mariupol'dekiler başta olmak üzere sivillerin karadan ve denizden emniyetle tahliyesinin aciliyetinin üzerinde duruldu. Bakan Akar dün de Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu ile bir telefon görüşmesi yapmıştı. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırıları 44 gündür devam ediyor. Çatışmalar Ukrayna'nın doğusunda yoğunlaşırken Harkiv'deki bombardımanda bir kişinin öldüğü, 14 kişinin yaralandığı duyuruldu.
Rus ordusu Ukrayna'nın kuzeyindeki güçlerini doğuya kaydırıyor. Çatışmalar da bu bölgede yoğunlaşıyor. Harkiv valisi kentteki bombardımanda bir kişinin öldüğünü, 14 kişinin yaralandığını bildirdi. Ukrayna Başsavcısı da Borodyanka'da iki binanın enkazından 26 cansız bedenin çıkarıldığını belirtti. Saldırıların son günlerde yoğunlaştığı Mariupol'de bilanço ağır. Mariupol Belediye Başkanı Rusya'nın saldırılarında 210'u çocuk 5000'den fazla kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Dünya Sağlık Örgütü de sağlık merkezlerine yapılan saldırı sayısının 100'ü geçtiğini aktardı. Rusya, Ukrayna ordusunun ikmalini güçleştirmek için yakıt depolarını da hedef alıyor. Rusya Savunma Bakanlığı, Mikolayiv, Harkiv, Zaporijya ve Çuhuyiv'de bulunan 4 yakıt tesisinin vurulduğunu duyurdu. Ukrayna ordusuna ait 42 askeri altyapı tesisi gün içinde imha edildi açıklaması da yaptı.
Ukrayna'nın direnişi ise devam ediyor. Ukrayna Savunma Bakanlığı, Luhansk'ta Rus güçlerin birkaç kilometre geriye püskürtüldüğünü belirtti. Çernihiv'de de Gremyaç köyünün kurtarıldığını duyurdu. Ukrayna ordusu sahaya ilişkin son verileri de açıkladı. Ölen Rus asker sayısı 18.900'e yükseldi. 698 tankla 1891 zırhlı araç imha edildi. Ukrayna'dan tahliyeler de sürüyor. Bir günde 4600'den fazla sivil insani yardım koridorları üzerinden güvenli bölgelere tahliye edildi.
Ekonomi alanında düzenlemeler öngören teklif Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Düzenlemeyle faizsiz konut sistemiyle oluşan mağduriyetler giderilecek. Muhtar maaşları ise asgari ücret düzeyine yükseltilecek.
Ekonomi alanında birçok düzenleme hayata geçirilecek, vatandaşların mağduriyetleri giderilecek. 39 maddelik ekonomi teklifi Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Düzenleme ile faizsiz konut şirketlerinin tasfiyesiyle oluşan mağduriyetler giderilecek. Tasfiye edilen şirketlerin alacaklıları isterse izinli firmalarla yollarına devam edebilecek ya da şirketlerde biriken paralar TMSF tarafından ödenecek. Muhtar maaşları da asgari ücret seviyesine çıkarılacak. Aradaki fark geriye dönük olarak ödenecek. Vergi kaçakçılığına da ağır darbe vurulacak, cezalar arttırılacak. Yanıltıcı belgede hapis cezasının üst sınırı 3 yıldan 5 yıla, sahte belgede ceza üst sınırı 5 yıldan 8 yıla çıkartılacak. Ayrıca kaçakçılık suçuna etkin pişmanlık hükmü de getirilecek. Hazineye ait tarım arazilerinin kiraya verilmesinde başvuru süresi ise yıl sonuna kadar uzatılacak.
İstanbul Tuzla Piyade Okulu içindeki mühimmat deposunda meydana gelen patlama sonrası yangın çıktı. Yangın çok sayıda itfaiye ekibinin müdahalesiyle bir saatte kontrol altına alındı. Milli Savunma Bakanlığı olayda yaralanan ya da hayatını kaybeden olmadığını açıkladı.
Tuzla mevkiinde 3 defa bomba sesi gibi çok.
Önce patlama sesleri duyuldu. Ardından alevler yükseldi. Tuzla Piyade Okulu'nda çıkan yangın İstanbul'da korku dolu anlar yaşanmasına neden oldu.
Yangın Tuzla Piyade Okulu içindeki 41. Bakım Müdürlüğü'nde bulunan ARGE merkezinde çıktı. Yangına mühimmat deposunda meydana gelen patlama neden oldu.
Patlamanın ardından olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi. Olay yerinde ayrıca güvenlik önlemleri de üst düzeyde alındı.
Zaman zaman patlamaların sürdüğü yangın, itfaiyenin bir saat süren müdahalesinin ardından kontrol altına alınabildi. Milli Savunma Bakanlığı olayın ardından açıklama yaptı. Olayda hayatını kaybeden ve yaralanan personelimiz bulunmamaktadır denildi.
İstanbul'da sokağa terk edilmiş halde bulunan Nisa bebeğe ilişkin müjdeli haber Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan geldi. Bakan Koca, Nisa bebeğin beyin fonksiyonlarının devam ettiğini açıkladı. Yakın takip ve tedavisi devam etmektedir. Nisa bebeğimize Allah'tan şifa diliyoruz dedi. Onu terk eden annesinin mahkemede verdiği ifade de ortaya çıktı.
Bu görüntü tüm Türkiye'nin yüreğine dokundu. Nisa bebeğin 3 aylık ömründe yaşadıkları herkesi hüzünlendirdi. Müjdeli haber Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'dan geldi. Koca sosyal medya hesabından Nisa bebeğin sağlık durumuna ilişkin açıklama yaptı. Beyin ölümü açısından araştırıldığında beyin ölümü tespit edilmemiştir dedi. Bakan Koca, Nisa bebeğin Bakırköy Doktor Sadi Konuk Hastanesi'nde tedavisinin sürdüğünü belirtti. Genel durumu ciddi olup yakın takip ve tedavisi devam etmektedir. Nisa bebeğimize Allah'tan şifa diliyoruz ifadelerini kullandı. Hastaneden de bir açıklama yapıldı. Nisa bebeğin tedavisinin çocuk yoğun bakım kliniğinde mekanik ventilatöre bağlı olarak devam ettiği açıklandı. Minik bebek hastanede yaşam savaşı verirken onu terk eden annesinin ifadesi ortaya çıktı.
Tam adresini bilmediğim 4 katlı bir binanın önüne gittim. Bebeğimi orada emzirdim, mamasını verdim, battaniyeye sardım ve uyuttum. Puset içerisinde yere bıraktım. Sonra da apartman girişindeki zillere basıp saat 11-12 sıralarında oradan uzaklaştım.
Nisa bebek bir apartmanın bahçesinde bulunduktan sonra ilk kontrolleri yapıldı. Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne teslim edildi. 31 Mart sabahı solunum güçlüğü çekmesi nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olaya ilişkin idari soruşturma açtı. İhmal iddiası üzerine bakım evindeki görevlinin ifadesine başvuruldu.
Ben Nisa bebeği besledim ve daha sonra götürüp yatağına bıraktım. Yatağına bıraktığımda herhangi bir sorun yoktu. Boğazına bir şey kaçıp kaçmadığı ile ilgili bilgim yok.
Nüfus kayıtlarında adı Ebrar Nil olduğu anlaşılan bebeğin annesi şimdi cezaevinde. Mahkemede verdiği ifadede çaresizlik yüzünden bebeğini bıraktığını öne sürdü.
Okullarda bugün ikinci ara tatil için son ders zili çalacak. Okul öncesi ilköğretim ve ortaöğretim okullarındaki yaklaşık 18 milyon öğrenci 11-15 Nisan tarihleri arasında ikinci dönem ara tatillerini yapacak. Ara tatilde öğretmenlere yönelik mesleki gelişim eğitimi öğretmen bilişim ağı üzerinden uzaktan eğitim yöntemiyle gerçekleştirilecek. 18 Nisan'da tekrar ders zili çalacak ve ikinci dönem kaldığı yerden devam edecek. 2021-2022 eğitim öğretim yılı 17 Haziran Cuma günü sona erecek. İşitme Engelliler Haber Bültenimizde gelişmeleri paylaştık. Güzel bir hafta sonu diliyoruz. Hoşça kalın.